Bu tür bir faaliyet olduğunu duyduk. Muhtarlar arası bir sosyalleşme için çok hoşumuza gitti. Şu an bugün buradayız. Bildiğimizi ölçeceğiz, bilmediğimizi öğreneceğiz. Bu konuda Muhtarlık Şube Müdürlüğümüze çok teşekkür ediyoruz.
Bugün Büyükşehir Belediye'mizin düzenlemiş olduğu Gasmek'te muhtarlarımıza yönelik genel kültür yetenek sınavı gibi etkinliklerinden dolayı, ayrıyeten futbol turnuvası gibi muhtarlarımıza yönelik etkinliklerinden dolayı Büyükşehir Belediye'mize, Muhtarlıklar Şube Müdürlüğü'ne, emeği geçen arkadaşların hepsine teşekkürlerimi sunarım.
Sayın Cumhurbaşkanımız da, Sayın e, Başkanımız Fatma Şahin de gerçekten muhtarlık müessesesine çok değer veriyor, çok önem veriyor. Biz de Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak Muhtarlıklar Şube Müdürlüğümüzle birlikte aslında şu ana kadar birçok aktiviteler yaptık, birçok sosyal etkinlikler yaptık ve bunların birçoğu da Türkiye'de ilk olarak e, görüyoruz. Bu yılda başlattığımız yeni bir uygulamayla birlikte e, muhtarlar arası bilgi yarışmasını e, yapmaya başladık. Bugün e, bunu yapıyoruz ve aslında biz de bizim amacımız burada muhtarları birbirleriyle yarıştırmak değil, e, burada güzel bir hatıra bırakmak, bir anı bırakmak. Eğitimiyle yükselen Gaziantep, e, genciyle yükselen Gaziantep ama e, gerçekten muhtarıyla yükselen Gaziantep diyoruz. Çünkü muhtarlar olmadığı e, bir sistemde e, sorunların üstesinden gelmek zorlaşıyor. O yüzden yaptıkları, şu ana kadar yaptıkları görevlerden dolayı e, teşekkür ediyoruz.